Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle birlikte LOL bebeklerim için Lego'dan eşyalar yapacağım. Ama biliyorsunuz herkes kalkınca banyo yapıyor. Ama ben birkaç kez videolarda çektim, denedim. Olmadı. O yüzden onlar olmayacak. İstediğim eşyaları alacağım. İstediğim eşyaları almayacağım. Şimdi başlıyoruz. İlk önce tabii ki yataktan kalkınca bir masaya ihtiyacımız olacak. Bunun için dörtlüye dörtlük bir tane şu şekilde Lego'ya ihtiyacımız olacak. Diğerlerini biliyorsunuz zaten. Bu şekildeler. Bu dörtlüye dörtlük olması gerek, yoksa olmaz. Şimdi bir dakika, altını tam köşeye takmışım ha. Hoppa. Bunu böyle takıyoruz. Heh. Altında bunu takıyoruz. Ondan sonra şunu şöyle koyuyoruz. Ve şunu şöyle koyuyoruz. Bunu da şöyle koyup bunu şöyle koyup bir dakika arkadaşlar. Tamam. Bunları yaslanma yerine koyuyoruz ve diğer tarafa aynı işlemi uyguluyoruz. Yok, diğer taraftanmış. Şunu şöyle yerleştireceğiz. Şunu şöyle koyup şunu şöyle koyacağız. Öyle koyacağız ve buna gerek kalmadı.
Şöyle bir şekil oluştu. Ee, yemek yemek istiyorum. Hemen oturayım. Ay. Oh, ama masa iki kişilik. Olsun. Zaten çok açım. Bu bir kahvaltı sonuçta. Bir de salata alayım. Hii, fırında bir pizza kalmıştı. Birisi yetişsin. Pizzayı getirin bana. Oh, sıcak sıcak bir pizza. Sen de karşıma oturmak ister misin? Hadi otur. Ay, tamam. Şimdi yiyelim ve içelim. Çok güzel. Hmm, yum, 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 yum. Bu tabak bitti bile. Ben de pizza yiyeceğim o zaman. Yum, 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 yum. Hmm, çok güzeldi. Çok beğendim. Yemek muhteşemdi. Bence de. Arkadaşlar bu buzdolabı nereden bulduğumu söylüyorsunuz. Size yapımını kolay bir şey olduğu için kısaca anlatabilirim. Fırını da iki tane fırını birleştiriyorsunuz. Zaten fırını Lego'dan. Şöyle bir dolaba şöyle iki tane çekmece alıyorsunuz. Ve üst kısma koyuyorsunuz. Salata koydum ben çünkü tek yapabileceğim şey salataydı. Ve şöyle arkadaşlar, şimdi şunu da şöyle yerleştirelim pizzaları. Şöyle içeceği de şöyle yerleştiriyorum. Şöyle. Tok olduğunu anlamışsınız herhalde.
Toka kullanıyorum çünkü başka salatam yok. Salata olarak toka kullanmak istedim. Evet, şimdi bunu şöyle. Şimdi sıra bilgisayarda bebeğimiz ve bilgisayarcı. Daha çok bilgisayar da ya bakıyor. Bilgisayar onun tek umudu diyorum. Ve başlıyorum. İlk önce C on iki altılık bir tane parça alıyoruz. Ve üstüne şöyle dörtlüye ikilik bir tane parça yerleştiriyoruz. Neyse. Onun üstüne şu kahverengi parçalardan yerleştiriyoruz ki bu ekran gibi görünsün. Çerçeve kısmı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu tamamladığımız zaman sıra geldi ayaklara. Ayaklara şöyle duvarlar kullanacağım. Ve şöyle arkasında resimli olan, olan şeyleri kullanacağım. Bunları parçalayıp valize koyacağım arkadaşlar ben. Ben şimdi size nasıl yapıldığını gösteriyorum. Şöyle bunu da şöyle koyalım. Oy oy. Evet, şimdi şöyle. Vaa, girmiyor. Hı. Şöyle ayaklarını soktuk. Şimdi yine dörtlü ikilik bir tane parça alıyorum ve onu şöyle yapıyorum. Bunu böyle koyuyorum. Bu sarı parçayı alıyorum. Böyle koyuyorum. Bunlar ne için diye soruyorsanız onlar yanlık. Onlar biraz daha genişlik için. Bu da Belki lol bebeğimiz böyle le oyun oynar falan. Veya da başkasıyla da olur diye şöyle bir sehpa koyuyoruz. Sehpa. Onu kenara koyuyoruz ki lol bebeğimiz kendisi oynasın. Yani istediği gibi baksın. Mouse yani fare içinde bu küçük misketi kullanıyoruz. Bakın şöyle göstereyim, hareket ediyor. Son olarak arkadaşlar aldığım, yaptığımız buzdolabından içeceğimizi alıyoruz ki lol bebeğimiz biz eğer böyle susarsa diye böyle. Zaten lol bebeğimiz bir kraliçe olduğu için hizmetçileri yiyeceklerini falan hazırlayacaktır. Şimdi deniyoruz. Çık. Çık. Orada yere oturdum zaten. İşte güzel bir videonun vakti geldi. Hemen güzel bir video bulmalıyım. Bir de aa, en sevdiğim içecek çilekli süt. Tadı muhteşemmiş. Oo, bu kanal muhteşem. Evet arkadaşlar, yaptığımız şeylerden en çok masayı mı beğendiniz? Yoksa bilgisayarımı mı beğendiniz? Söyleyin. Evet arkadaşlar. Hangisini yapacaksınız? Bilmiyorum ama evde ikisini de deneyebilirsiniz. Yeter ki Lego parçalarınız olsun. Görüşür. Görüşürüz.